Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, dava işlemleri dersimizin dördüncü öğrenme faaliyeti ceza mahkemelerinde iddianame işlemleriydi dersimiz. Bu dersin bazı konularını bir önceki derste görmüştük. Şimdi bunun devamını yapacağız ama daha önce ne gördüğümüzü bir hatırlayın. Ha, biz şurada kalmıştık, bunları anlatıyordu diyebilmeniz açısından bir onları size göstereceğim. Şimdi e, neyi görmüştük ilk önce? İddianame nedir ve kim tarafından oluşturulur? Buna değinmiştik. E, iddianamenin tamamlanmasıyla soruşturma evresinin bittiğini ve kovuşturma evresinin başladığını belirtmiştik. E, devamında iddianamenin ayrıntılı olmasının neden önemli olduğunu e, ifade etmeye çalıştık elimizden geldiği kadar. E, bir diğer konu şuydu: İddianamenin hukuk davalarındaki karşılığı nedir diye sormuştuk. Bu burada yazmıyor demiştim ben size, davaname demiştim aslında. Hatırlarsınız. Ee, devamında iddianamenin aşamalarını görmüştük. İşte iddianamenin e, hazırlanma süreci altı aşamadan oluşuyordu aşağı yukarı. Burada neler vardı onlara baktık. Mesela bir bir iddianamede iddianameyi hazırlayan kişi Cumhuriyet Savcısı olduğu için kamu davasını açma görevi de Cumhuriyet Savcısındadır. Ve e, tek tek şimdi bunları açıklamayacağım çünkü bir önceki derste açıklamıştık. Eğer e, merak ederseniz bir önceki dersi ben videosunu yine üst köşelerde bir yere koyarım. Oradan bakıp tekrar önce onu izleyip sonra buna gelebilirsiniz arkadaşlar. Yine iddianamenin e, aşamalarından neler olduğunu burada da hala devam ediyor arkadaşlar. Ve e, iddianamenin aşamaları bittikten sonra bugünkü konumuz ceza mahkem, e, ceza mahkemesine gelen iddianamenin işleme alınma basamakları. Yani bir iddianamenin ceza mahkemesine e, gelmeden önce nelerden e, geçtiği, nasıl işleme alındığı ile ilgili e, değerlendirmelerde bulunacağız. Şimdi slaytımızı açıp buradan başlayalım arkadaşlar. İddianamenin soruşturma safhası tabii ki iddianamenin yani ilk başta e, e, Cumhuriyet Savcısı suç haberini aldıktan sonra e, soruşturma safhası başlar ve burada iddianame neler yapılır? İddianameye oraya bakacağız. Yetkili mercilerce suç şüphesinin öğrenilmesinden iddianamenin kabulüne kadar geçen evre soruşturma evresidir. Bunu habire tekrarlıyorum. Bütün derslerimizde var aşağı yukarı. Bu önemli bir kavram. Her derste karşınıza soru olarak çıkabilecek bir şey. Ve soruşturma evresi bittikten sonra iddianame hazırlanmaya başlar. E, kim tarafından? Cumhuriyet Savcısı tarafından tabii. Yani iddianame evresinin tamamlanması soruşturma evresinin bittiğini işaret eder arkadaşlar. Buna dikkat edelim.
Soruşturma safhasının fonksiyonları diye e, bir konumuz var, başlık var. Burada soruşturma safhasının iki tane fonksiyonundan bahsedeceğiz. Hani biz bu Cumhuriyet Savcısı iddianameyi hazırlarken yani nerede hazırlıyordu bunu? Soruşturma safhasında hazırlıyordu. Peki bu soruşturma safhasında bunu hazırlarken neler yapıyordu? Onlara biraz bakacağız. Tabii e, bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada iki safhadan bahsetmiş. Birincisi e, bir kalem bulayım. Birincisi hazırlayıcılık, ikincisi ayıklayıcılık. Yani bunu şöyle düşünün aslında. Siz bunu kendinizi bir Cumhuriyet Savcısının yerine koyun ama siz okulda bir öğrencisiniz. Öğrenci ne yapar? Mesela ödev yapar. Ben size dedim ki kamu davasıyla ilgili bana bilgi toplayın. Ee, işte şöyle bir soru sorduğumu düşünün size. Dedim ki e, Kahramanmaraş'ta yapılan e, açılan kamu davaları en çok neyle ilgilidir diye size bir araştırma ödevi verdiğimi düşünün. Siz bu araştırma ödevini yapmak için ne yaparsınız? İlk önce e, bir hazırlık evresine geçersiniz değil mi? İşte ya kamu davasına kim bakar? İdare mahkemeleri bakar. İdare mahkemeleri nerede? Şurada. Peki ben oraya gitsem bununla ilgili bilgi alabilir miyim? Savcıyla görüşürüm, işte zabıt katibiyle görüşürüm, bilmem şununla görüşürüm, bununla görüşürüm. Hani o ödevi yapabilmek için ya da internette H S K'nın sayfasına bakarsın ya da Kahramanmaraş Adliyesi'nin sayfalarına, ama bir yerden tutup e, sonra çorap söküğü gibi lime lime gidip gidip bulursunuz. Bayağı bir kaynak oluşturursunuz elinizde. İşte Cumhuriyet Savcısı da bir suç haberini aldıktan sonra o suçla ilişkili olabilecek her şeyi e, bir yerde toplamaya çalışıyor aslında. Hani e, tamam bu kesin delildir, bu bizim işimize yarar, bununla biz olayı çözdük diyebileceği delilleri de ya belki ilgisi olur diyebileceği delilleri de bir öğrencinin ödev araştırması gibi her şeyi toplar. Ve bu toplama işlemini hazırlama görevidir. Bunları toplar, bir yere koyar. Daha sonra bu topladığı e, materyaller içinden, bilgiler içinden, veriler içerisinden olayla hangisi daha ilgiliyse ya da kovuşturma aşamasına, yani duruştur, duruşma aşamasına geçebilecek hangi bilgiler daha kıymetliyse onları ayıklar. Buna da biz ayıklayıcı, e, ayıklayıcılık ya da ayıklayıcı fonksiyon deriz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Yani bunu bir ödev gibi düşünün. Yani size verilen bir ödevi araştırma gibi. Kısaca özetleyeyim. İlk önce ödevi yapmak için Cumhuriyet Savcısı da, o da Cumhuriyet Savcısının ödevidir aslında. Cumhuriyet Savcısı e, suçla ilgili her şeyi e, toplar. Yani araştırır, bulur, not alır. Bunları suçla ilgili her şeyi yapar. Bir öğrencinin ödevini araştırmasındaki ilk aşaması gibi. Sonra E, siz ödevi yazarken ya şu çok gerekli değilmiş deyip çıkarırsınız. Şu ha tam bu aradığım şey deyip koyarsınız. İşte bu da ayıklayıcılık kısmıdır. Orada da Cumhuriyet Savcısı iddianameyi hazırlarken ya bu soruştu, söz konusu olayla kovuşturmaya doğrudan etki edecek bir şey değil. Bunu çıkarttım. Ha bu tam onunla ilgiliymiş deyip koyar. Bu da soruşturma safhasının fonksiyonlarını gösterir arkadaşlar. Evet, sonrasında e, slaytımızın devamında Cumhuriyet Başsavcılığı resen e, soruşturma açabilir arkadaşlar. Yani Cumhuriyet Başsavcılığı e, her zaman bir e, şikayet sonucunda soruşturma açma durumunda değildir. Bazen e, şikayet olmadan da Cumhuriyet Savcısı dava açabilir. Yani mesela e, açıkça kanuna aykırı bir eylem yapıldığını Cumhuriyet Savcısı tanık olduğunda e, dur ben bekleyeyim polisler ya da vatandaşlardan birisi gelsin bana haber versin, ben bununla ilgili işlemi ondan sonra yapayım demez. Yani resinde bu haberden e, kendisi haberdar olabilir. O zaman da Cumhuriyet Savcısı resen soruşturma hakkına sahiptir. Açabilir zaten. Mesela burada da bir örnek verilmiş. Bir parti görevlisinin e, kendisiyle ilgili bir mitingde coşkulu bir konuşması olduğunu düşünün ve burada bu konuşmasının içinde e, ne yazık ki ülkeyi böl bölücü sözleri var. Yani e, toplumda infial yaratacak bir durum olabilir. Böyle bir şey olduğunda da Cumhuriyet Savcısı hemen e, zaten o televizyon kayıtlarına her şekilde ulaşabilir. Bunları alıp gerekli delilleri toplayarak e, bir soruşturma açma yetkisine sahiptir arkadaşlar. Bundan sonraki konumuz soruşturma başvuru işlemleri. Yani e, bir soruşturmaya e, bir soruşturma açılabilmesi için e, bunu illaki kolluk kuvvetlerinin öğrenmesi gerekmiyor demiştim. Demin Cumhuriyet Savcısı da kendiliğinden yapabilir demiştim. Aynı zamanda suçtan zarar gören, yani mağdur olanlar da e, gidip Cumhuriyet Başsavcısına bir soruşturma açılması için başvuruda bulunabilir. Burada da belirtmişiz zaten. E, suç ve şüpheli bir durum ortaya çıktığında bu durumdan mağdur olan kişi veya suç olacak durumu bilen kişi, yani illaki mağdur olması gerekmiyor. E, mesela şöyle düşünün. Bugün e, ben burada alenen birisini tehdit ettim. Dedim ki işte şunun kafasını gözünü patlatacağım, onu öldüreceğim, buradan sağ çıkmayacak diye açık açık tehdit ettim. Ee, ama benim tehdit ettiğim kişi sizin içinizden birisi değil. Ancak kim olduğunu biliyorsunuz. O zaman e, siz bu durumu bildiğiniz için gidip Cumhuriyet Savcısına ya bak işte adam derste böyle açık açık bunu tehdit etti. Bunun kayıtları da var, işte çektim bak sen bu adamı yakalayabilirsin diye gidip şikayette bulunabilirsiniz. Yani illaki olay doğrudan mağdurun başına gelmesi gerekmiyor.
Evet, e, Cumhuriyet Savcısı e, hangi sebeple olursa olsun e, bir suç ihbarı aldıktan sonra, yani her ne şekilde olursa olsun diyeyim daha doğru bir ifade olur. E, bu ihbarı aldıktan sonra işin gerçeğini araştırmaya başlar. Bakın arkadaşlar, ben bunu ceza infaz katipliği dersinde e, üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Yine söyleyeyim. Burada Cumhuriyet Savcısının işi e, şüpheli veya sanığı yerin dibine gömmek, onu mahvetmek değil arkadaşlar. Bu adamın işi maddi gerçeği araştırıp bulmaktır. Yani e, sizin söylediğiniz şey, mesela atıyorum ben burada öyle bir şey iddia ettim. Ancak e, buradan kalkıp Cumhuriyet Savcısının yanına giderken benim söylemediğim şeyleri de söylemiş olabilirsiniz. Daha kötü şeyler de söylemiş olabilirsiniz. Cumhuriyet Savcısı sizin her söylediğinize inanıp tamam ben bu adamı şöyle yapacağım böyle yapacağım mı diyecek. Hayır. O adam e, sizin söylediklerinizin doğru olup olmadığına da bakar. E, bu adamın ne niyetle böyle söylediğine de bakar. Yani işin aslını öğrenmektir Cumhuriyet Savcısının asıl görevi. Burada da demişiz zaten Cumhuriyet Savcısı şüphelinin haklarını da korumakla yükümlüdür. Ee, evet, bunlar söylediğim şeylerdi arkadaşlar. Şimdi sonraki şurayı sileyim. Burada bir e, örnek var arkadaşlar. E, slayttan tam çıkmamış. Şu tam ekranı kapatayım. Buradan daha iyi görülür. Şimdi e, Cumhuriyet Başsavcılığına e, bir müştekinin yani şikayetçinin dilekçe örneği. Bakın şuna dikkat edin arkadaşlar. E, burada siz bir dilekçe yazarken dilekçede en başta onu yazdığınız kurumun adını yazmanız gerekir. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Yani sadece bu ders için söylemiyorum. Her zaman hayatınızda gerekli olabilecek bir bilgi. Bir yere dilekçe yazarken bu ne dilekçesi olursa olsun yazdığınız yerde, yazdığınız yerin en başında o yazdığınız kurumun bulunması gerekir. Bakın burada da öyle zaten. Burada müşteki A C, şüpheli F M, e, suç cep telefonu hırsızlığı, suç tarihi şurada bir tarih rastgele açıklama. Bu e, hangi tarihte ne olduğunu yazar. Tekrar e, durumu ifade etmiş ve şikayetçi olduğunu belirtmiş. Sonra da gereğin saygılarımla arz ederim demiş. Buradaki yazan tarih de bu dilekçeyi savcılığa verdiği tarihtir arkadaşlar. Tekrar slide gösterisinden devam edelim.
Evet, soruşturma tutanağının hazırlanması. Yani sonuç itibariyle birisi e, bir suç şüphesiyle ilgili savcılığa şikayette bulunduysa e, savcılığın da bu konuyla ilgili bir soruşturma tutanağı hazırlaması gerekir. Şimdi e, buradaki yazan ifadeyi okuyayım. Şurada anlayamayacağınız belki birkaç yer var. Onları tekrar etmek için birebir aynısını okumak istiyorum. Şüphelinin ifadesinin alınması veya sorgusu. Bakın, şüphelinin ifadesinin alınması veya sorgusu. Şu iki kavram birbirinden farklı. Ne farkı var diyeceksiniz. Sorguyu hakim yapar arkadaşlar. İfadenin alınmasını da kolluk kuvveti, tam e, çıkmadı ama kusura bakmayın, veya savcı yapar. Onun için burada şüphelinin ifadesinin alınması veya sorgusu diye bir ifade kullanmış. Tanık ve bilirkişinin dinlenmesi ya da bir keşif ve muayene sırasında Cumhuriyet Savcısı veya sulh ceza hakimi. Bakın, Cumhuriyet Savcısı veya sulh ceza hakimi demiş. Yanında bir tane de zabıt katibi bulunur. Yani normalde eğer bir şüphelinin ifadesi veya sorgusu yapılacaksa orada bir zabıt katibin hazır bulunması istenilir. Ancak her zaman e, zabıt katibi olmayabilir. O zaman e, kurumda görevli bir memur olabilir. Bu polis memuru olabilir, başka bir sivil memur olabilir. Ondan da yemin vermek koşuluyla yazma olarak görevlendirilebilir arkadaşlar. E, ve her soruşturma işlemi mutlaka bir tutanağa bağlanır arkadaşlar. Yani zaten e, bunu sık sık göreceksiniz, karşınıza da çıkacak. Yani böyle bir resmi işlem yapıldığında mutlaka ki bunun bir tutanakla tespit edilmesi gerekir. E, tutanak adli kolluk görevlisi, Cumhuriyet Savcısı veya sulh ceza hakimi ile hazır bulunan zabıt katibi tarafından imza edilir. Yani e, bu soruşturma tutanağı, ama şunu unutmayın, e, hangi tutanak olursa olsun, yani burada bu işle ilgili olan kim? Adli kolluk, adli kolluk görevlisi, Cumhuriyet Savcısı veya sulh ceza hakimi ya da zabıt katibi. Başka bir yerde başka bir konu için bir tutanak tutmuş olabilirsiniz. Bu tutanağa da onunla ilişkili olan herkesin imza atması gerekir. Burada da onu ifade etmiş zaten. Müdafi veya vekil sıfatıyla hazır bulunduğu işlemlere ilgili tutanakta avukatın isim ve imzasına da yer verilir. Yani şimdi mesela bir sanığın e, ya da şüphelinin e, ifadesi alınırken ya da sorgusu yapılırken yanında onu savunan müdafisi olabilir. Aynı zamanda onu savunan müdafiyle birlikte e, suçtan zarar gören kişinin de avukatı yani vekil orada bulunabilir. O zaman bunların da isim ve imzası tutanakta yer alır arkadaşlar. Ve tutanakta bakın şunlar yine e, değişmez şeyler arkadaşlar. Bütün tutanaklar için geçilen, geçerli olabilecek ifade. İşlemin yapıldığı yer, zaman ve işleme katılanlar ya da ilgisi bulunan kişiler arkadaşlar. Bunlar da bir tutanakta mutlaka ama mutlaka bulunması gereken ifadelerdir. Devamında e, işlemde hazır bulunan ilgililerce onanmak üzere tutanağın kendilerini ilgilendiren kısımları okunur. Yani bir tutanak düzenlendiği zaman atıyorum e, siz katılan olarak orada bulunuyorsunuz ya da tanık olarak orada bulunuyorsunuz ya da başka bir eylemden dolayı. Sizi ilgilendiren belli bir kısım vardır. Siz sadece orayı okumakla mükellefsiniz. Diğer sizi ilgilendirmiyorsa çok da okumanıza gerek yok. İşte bunlar okulur ve ondan sonra e, tutanağa imzaları geçirilir arkadaşlar. Eğer kişi imza atmak istemezse tutanağa, o zaman neden imza atmadığı da oraya ifade edilir arkadaşlar. Bakalım bundan sonra e, ne vardı arkadaşlar? Evet, burada da bir e, şey vardı arkadaşlar, pardon. Soruşturma talimat tutanağı vardı arkadaşlar. Burada da soruşturma talimat tutanağı, yani bir soruşturma için Cumhuriyet Savcılığına başvuru yapıldığında Cumhuriyet Savcısı o dilekçeyi alıp o dilekçeye istinaden ya da kendisi gördüğü bir şey de olabilir. Emniyet Müdürlüğü'ne e, emirde emir verir, talimat verir. İşte burada da mesela bakın bu görmüş olduğunuz bir resmi yazı. Demin dilekçeden bahsettim. Dilekçede en tepede e, burayı tekrar çizeyim çünkü kafanız karışsın istemiyorum. Dilekçenin en tepesinde, yani şurada dilekçeyi yazdığınız kurum olurdu. Ancak resmi yazıya geldiğimizde ise resmi yazıda bu yazıyı yazılan kurum en başta olur. Gönderdiği kurum ondan sonra olur. Bakın burada üne diye bir ifade var. Yani müdürlüğüne. Bunu Cumhuriyet Savcısı yazmış. Ee, işte atıyorum burada Kahramanmaraş olsun. Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne gönderilmiş. Bu resmi yazı ile dilekçenin farkını ayırt edebileceğinizi düşünüyorum ama yine de öyle bilgi olsun diye söyledim arkadaşlar. Ee, şurayı sileyim. Bakalım burada e, müştekiye şikayet dilekçesinden ve ifadesinden bir suret ekte gönderilmiştir gibi ifadeler daha sonra merak edenler bunu okuyabilir arkadaşlar. Ee, geçiyorum sonraki slaytımıza. Ve kovuşturma evresi, yani soruşturma evresi bittikten sonra biliyorsunuz kovuşturma evresi başlar. Kovuşturma evresiyle ilgili şunu söylemiştik arkadaşlar. İddianamenin kabulüyle başlar.
hükmün kesinleşmesine kadar geçen evreyi ifade eder. Yani e, Cumhuriyet Savcısı e, soruşturmayı hazırlayıp, soruşturma safhasında iddianameyi hazırlayıp mahkemeye sunduysa ve e, mahkeme de iddianameyi baktı, evet olur deyip kabul ettiyse e, kovuşturma aşaması başlamış demektir arkadaşlar. Ve son slaytımız iddianamenin değerlendirme aşaması. Bu kitabınızda bu sırada olduğu için ben de bu sırada aldım arkadaşlar. Aslında iddianamenin değerlendirme aşaması e, soruşturma aşamasıyla kovuşturma aşamasının arasında bir yerde. Yani soruşturma için bütün e, bilgi ve belgeler toplandı, hazırlandı, iddianameye döküldü. Yani e, savcı iddianameye hazırladı, mahkemeye sundu. Mahkeme onu kabul etmeden önce yaptığı işleme de biz değerlendirme aşaması diyoruz arkadaşlar. Yani burada baktığı şey kısaca şu: iddianamenin kabul edilip edilmemesi hususunda yapılan çalışmalardır. Yani her zaman bütün iddianameler kabul edilecek diye bir şey yok. Ee, hakim onu bakar. Ee, savcı yeterli delil toplamış mı? Gerekli delilleri toplamış mı? İşte gerekli kişilerin ifadesine başvurmuş mu? Gibi birçok daha alt nedeni var. Ee, ancak o kadar ayrıntıya gerek duymadığım için bunları almadım arkadaşlar. Ve bu da son slaytımızdı. Sınava kadar sorumlu olduğunuz yer de burası arkadaşlar. Bu açıklamalarla kaydı kapatacağım arkadaşlar. Ondan sonra soru ve görüşlerinizi alacağım. Evet, e, herkese iyi akşamlar diliyorum. Kaydı kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.